Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, üzerimde çok zarif bir elbise bulunmakta. Hemen tanıtmak istiyorum. Omuz detayını öncelikle şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok zarif duruyor. Kollarımız lastiklidir. Omzundan göğüse doğru bu şekilde bir taş işlemesi bulunup hanımlar çok rahat bir ürün olmuş. Kalıbı da kumaşı da çok rahat. Tilde kumaştır. 54 bedene kadar mevcuttur. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Bayılacaksınız. Efsane de renkleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bu güzel ürünler için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.